Merhaba, iyi akşamlar. Polho günlük grafik. Yani bu da normalde 100 hissesi değil arkadaşlar. 100 hissesi olmadığı zaman üyelere özel yapıyorum veya onu değiştireceğim zaten. Şöyle yapacağım. 100 hissesi dışında bir istekte bulunacaksanız kanala üye olmanız gerekecek. Böyle bir şey yapacağım herhalde. Ama yayınlarken herkese açık yayınlayacağım. Polho'yu biz bir saniye, ben en son ne zaman yaptım videosunu? Muhtemelen belki Aralık'ta falan yapmışımdır. 27 Aralık'ta yapmışım. En son ben bıraktığımda yükselen bir trend vardı. İki tane de destek çizmişim altına. Şimdi ikisi de kırılmış zaman içinde. Yani bunlar stop noktaları olarak da iş görürdü. Şöyle bir kaldırayım. Tazeleyelim grafiği yani şimdi. Gereksiz yere kırılan trendleri görmeye gerek yok. 200 gün desteği burada da şimdilik bir tutunma sağladığını görüyoruz Polho'da. Biraz önce eczacı ilaç yaptım. Videosu yaptım. Şimdi benzer bir grafik, yani son andan şu şeyden bahsediyorum. Şubat'tan bu tarafa bahsediyorum. Bunda da yani benzer bir grafik var. 200 gün teması, oradan yukarı doğru bir toparlanma. Yine iyi bir yolda mı diyelim? İyi yolda dersem yanlış anlaşılır. Sanki Polho kesin yükselecek diyormuşum gibi. O anlamda söylemiyorum. Ama iyi bir toparlanma süreci. Geldiği yer kıymetli. Şimdi 3.95'i takip edin. 4 lirayı takip edin. 4 lirayı çıkıyor mu çıkmıyor mu? 4 lirayı da çıkıyorsa artık her şey burada al verir. Yukarı yönlü keser. Momentum da tabii biraz güçlü olursa ki işte bütün hisselerde var bu ya. Neredeyse çok hisse de var. Yani bir momentum sıkıntısı var, böyle ıkına ıkına gidiyorlar. Bir gün gidiyorlar, bir gün eksi yiyorlar falan. Bir coşku yok yani. Bir coşku yakalaması lazım. Yani 4 liranın üstünde böyle coşkulu bir gün arayın. Kuvvetli bir mum, verimli, hacimli. Tekrar söylüyorum bakın, hacim çok önemli yani. Hacimli bir mum arayın 4 liranın üstünde. O zaman 4.30'lara 40'lara doğru bir gidiş başlatma ihtimali olur. Şu an bir trend çizmeye gerek yok. Yani buradan sağlıklı bir trend şu dipten alamazsınız. Onun yerine 3.74'ü aşağıda alabilirsiniz ama 3.74, 3.75 kısmı kırılıyorsa ya da 3.70 deyin. Altında kapanış geliyorsa tekrar bir 3.50 civarına gevşemeler görülebilir. MACD ve MACD'ler şey tabii o dipten alıyorlar. Yani RSI da şu dibi alıyor. Aslında bir şöyle göstereyim. 30 bir tepki bölgesidir RSI'de. Yukarı yönlü tepkilerin 30'un altına doğru artık oluşması 30 seviyesinden sonra beklenir. Bir tepki alanından gelmiş. Kendi ortalamasının üstünde, kendi ortalamasının üstünde olması onun da pozitif bir taraftan. MACD'de 2-3 tane 3 gündür bir yeşilleri koymaya başlamış histograma. Yine o da pozitif bir görüntüde. Ama dediğim gibi çok bir momentum sorunu da burada var. Aynı Eczacıbaşı'nda olduğu gibi.
Momentum her şeydir. Hisseyi götüren getiren şeydir. Yani yüksek momentum ararsanız hedeflerinize daha kısa, yani olursa daha doğrusu kırılımlara ona göre bakarsanız daha tutarlı bir iş yapmış olursunuz açıkçası. Bunun dışında POLİSAN Holding için herhalde söyleyebileceğim başka bir şey var mı diye düşünüyorum ama zannediyorum yok. Unuttuğum bir şey de herhalde yoktur diye tahmin ediyorum. Yani bu tür bir mumdan sonra onu söyleyeyim. Bir tane daha yeşil mum beklenir doğal olarak. %100 olmasa bile. Herkese iyi akşamlar.